Özel kuvvetlerden nişancı uzman çavuş Emir Mete.
Komutanım diyeceksin lan. Komutanım.
Anladım komutanım. Komutanım diyeceğim komutanım. Özel kuvvetlerden nişancı uzman çavuş Emir Mete komutanım.
Vay. Sen torpillisin yani.
Torpille bir işim olmaz komutanım. Ben iyi bir nişancıyım. Hak ettiğim için sungurlara atandım.
Bu torpilli başımıza dert olacak komutanım. Torpilli yani. O yüzden.
Celil, çocuğa fazla yüklenme, tamam mı? Hem burası ana kucağı değil, asker ocağı, anladın mı?
Lan torpilli. Ayaklarına diken batarsa ağlama ha. Naziksin ya sen.
Bu çocuk yaman birine benziyor Celil. Senin öğreteceklerinle bileği bükülmez olur bu çocuğun, anladın mı? Durum nedir ha?
Yaşamasa da olurlar komutanım.
Sen mi karar vereceksin oğlum kimin yaşayıp kimin yaşamayacağına?
Böyleleri yaşamasa da olur komutanım. Allah'ın takdiri. Ama kulun dileği de bu.
Çattık ha. Adam hem torpilli hem antika.
Takdir sizin komutanım ama... bırakır gidersek rüyalarımız masum olmaktan çıkar.
O ne demek lan? Bilmece gibi konuşma.
Bir kere bir kabus girsin rüyalarımıza, hayat zehir olur demek komutanım.
Peki Emir. Rüyalarımız masum kalsın o zaman.
Çocuğum olacak komutanım. Son nefesimde ona baban iyi biriydi. Dünya iyi olsun diye uğraştı demek isterim.
Helal sana be arkadaşım. Evlatlarımıza bırakavereceğimiz temiz, kirlenmemiş addan başka neyimiz var ki?
Bunların hepsi şair kesildi başımıza ha. Aslanlar, bizim şaire değil, savaşçıya ihtiyacımız var. Anladınız mı?
Emredersiniz komutanım. Düşmanın bile meftun.
Celil, seninki fena değil ha.
Bunu da yapamayacaksa bıraksın o tüfeği komutanım. Lan torpilli, senden bakıcılık isteyen oldu mu lan? Biz başımızın çaresine bakarız. Sen ortamı rahatlat biraz.
Emredersiniz komutanım. Seyredin o zaman. Bunlarla işim zor benim. Allah'ın izniyle ilk mermiyi bir göndereyim. Gerisi kolay komutanım. Bana vicdanımın taşıyamayacağı yükü yükleme Allah. Zalim olmaktansa mazlum eyle beni. Sultan olmaktansa köle kıl beni. Elimi titretme. Yüreğime korku sal.
Nişancı var.
Attıran sensin Allah'ım. Sen benim esirgeyenimsin.
Nişancı orada!
Hadi lan hadi gebertin şunu.
Yüreğime korku salma Allah'ım. Düşmanımı bana Galip kılma. Beni alçalt. Madem hakkı almayacaksın, o zaman yıkıl ey zavallı.